YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nokia tuşlu telefon güvenlik kodu sıfırlama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte güvenlik kodu telefonunuzu izinsiz erişime karşı korumaya yardımcı olur. Ee, telefonunuz tanımladığınız kilit kodunu soracak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, bu kodu kimseye söylemeyin ve telefonunuzdan başka bir yere not etmenizde e, ne diyelim yarar olacaktır. E, bunun için tabii ki e, kendiniz güvenlik kodunu sıfırlayacaksınız. Ayarlar bölümünü açıyorsunuz. E, güvenlik kodu bölümünü e, direkt olarak zaten üstüne tıkladıktan sonra sıfırlama seçeneğini kullanabilirsiniz. E, burada sizlere e, sıfırlamak için bazı adımları uygulamanız istenecektir. Bunları takip ettiğinizde e, güvenlik kodunuz artık tamamıyla sıfırlanmış hale gelecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.